Merlin.
Ne bu?
Etrafını saracağız. Senin oraya gidip işmeni istiyorum. Hadi yürü.
Biri git. Biri git. Lütfen git. Sus. Seni s**ecek, lütfen git.
Muhteşem bir şey. İlk defa görüyorum. Gaius, şuna baksana.
Evet, çok etkileyici kralım.
Ne var Gaius? Aklından ne geçiyor?
Bunlar ender rastlanan mistik canlılardır. Bir efsaneye göre unicorn uğursuzluk yaşar.
Saçma. Tüm krallıklar bizi kıskanacak.
Beğenmene sevindim.
Arthur unicorn s**mekten ne zevk alıyor anlamıyorum.
Arthur avcı, kanında var. Sen ondan tamamıyla farklısın.
Bugüne kadar gördüğüm en muhteşem Keşke orada olsaydın.
Büyük bir ayrıcalık. Ne yazık ki günümüzde çok az unicorn kaldı.
Gel de bunu Arthur'a anlat.
Anlamayacaktır tahmin ederim.
Atımın çıkmış. Onu nalbanta götür. Söyle iyi nallasın. Ondan sonra da bilirsin.
Bence onu s**memeliydin.
Ha öyle mi? Nedenmiş o?
Kimseye bir zararı yoktu. Onu s**erek ne elde ettin?
Amacı çıkmıştık. Amın amacı bu. Getirip burada s**se miydim yani? Şuraya bak.
Ne var?
Bunlar ne biliyor musun?
Efendim, kral acilen sizinle görüşmek istiyor.
Merlin. Sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum, senin odandaydım, fare gördüm.
<laughs> Evet ama...
Odana git. Hizmetkarımı sokağa çıkma yasağını deldiği için tutuklamam tuhaf olur. O neydi?
Ne?
Bunun anlamı senin diğer taraftan gidip yolunu
Peki.
Bunu sadece sen kaldırabilirsin. Sınanacaksın.
Seni tutukluyorum.
Sen kendini kanıtlayana ve unicorn'u öldürmeni telafi edene kadar bu lanet kalkmayacaktır.
Anhora'nın lanet konusunda söylediklerine inanıyor musun?
Ama sen de unicornlerin uğursuzluk yaşayacağına dair bir efsane olduğunu söylemiştin. Çayı suyuyla mı yaptın?
O kadar da kötü değil. Belki biraz sabunludur. Suyunu içmek istemiyorsan Arthur'un aklını başına toplamasını sağla.
Nöbet tutmayı boş ver Merlin. Sen keyfine bak dostum. Ağzını şapırdatmayı da bırak, sinir bozucu.
Susadım, ne yapayım?
Hepimiz susadık Merlin. Sen de kimsin?
Benim adım...
Yüksek sesle.
Benim adım...
Amdan tahıl çalmaya mı çalışıyordun? Babam yağmacıların silmesini emretti.
Lütfen efendim. Kendim için çalmadım. 3 çocuğum var. 2 gündür hiçbir şey yemediler. Ama onları aç görmeye dayanamıyorum.
Çocukların senin sildiğini görmeye dayanabilir mi?
Tam olarak ne aradığımızı söyler misin?
Tam olarak izleri arıyoruz. Birinin buradan geçtiğini gösterecek herhangi bir... Merlin! Merlin! Koş! Burada!
Arthur!
Sen.